60 FPS'te devam başladık.
<laughs> Sevgili dostlar, selamlar. Bugün uzun zaman sonra gelmediğimiz bir noktaya geldik. Aslına bakarsanız bizim tüm bu odunda bir şeyler yapma fikrinin çıktığı nokta burası. İlk burada yapmıştık bir çeşme gezi dönüşünde. Yıllar sonra yine aynı noktaya geldik. Yine aynı şeyi yapacağız. O gün de böyle sucuk ekmek yapmıştık. Yine eşsiz manzaramız eşliğinde. Ah, Gülbahçe'ye yakın bir noktadayız. Enduro ruhlu skuterlarımızla <laughs> tüm bozuk yollara rağmen burayı çıkmayı başardık. Hemen bir sotede ateşimizi yaktık. Birazdan sucukları kesip şişleyip ateş üstünde iki döndüreceğiz. Tam güneş batıyorken buranın muazzam güzel bir manzarası var. Bir yandan da onu hem kayıt altına alalım hem tekrar buraya gelip keyif yapalım istedik. Başlıyoruz.
Başlayalım bakalım.
Yönetmen Bey, nasıl, mutlu musun? Uzun zaman sonra ilk başladık.
Çok özlemişim. En az 2 yıldır gelmiyorum buraya.
Ben iş için mecbur geliyorum da. Ama böyle sucuktu bilmem neydi onları yapamıyoruz.
Evet ama
Ateş ne alemde, harladık orayı ama.
ateş gayet güzel yanıyor.
Oo.
Evet, ateşimiz gayet güzel.
Sucuk için biraz fazla kuvvetli sanki.
Birazdan sönecek zaten. Ayağını yakma. Ayağını yakma.
Yok yok, yakmam.
Manzaramız harika.
Çek abi. Artık keselim.
Bugün menümüzde
Bizim tayfada mı? <laughs> Tayfada geldi. Ya menü yok ya menü. Klasik sucuk. Kangal kangal.
kangal kangal sucuk
Selim'cim seversin. Koyduk.
koyduk. Ağaca bak, kangal kangal sucuk.
Rahmetli. Nasıl yapayım bunu? İkiye böleyim.
2'ye bölüp 3'e
Üçe böleyim.
Ay 3 fazla olur.
Direkt iki mi yapayım şöyle?
2 yap, ekmek arası yaparız.
Şiş içeceğiz zaten.
Aynen.
Değil mi?
Doğru. Şiş geçeceğiz bir de Sadık doğru diyor.
Tek bile yapsam.
Kabak çanak hiçbir şey yok.
Bu tamam doğadaki Sadık.
Ateşin hazır mı senin? Can Efendi.
Konuş.
Konuş ya konuş, rahatına bak. Sıkıntı yok.
Doğadaki Sadık. Ateş hazır işte, orada yanıyor.
Selim ne oldu? Niye gülüyorsun ya?
Doğadaki Sadık deyince abi dayanamadım.
Ha. Niye lan?
Ne bileyim, güzel enstantaneler.
Güzel enstantane senin Julien Julien doğradığın <laughs> kuzu etleriyle.
Muhsin ne yapıyorsun orada?
Ne yapayım be, manzara izliyorum.
Özledin mi bizi?
Tabii ki.
Valla.
Tabii izlemez miyiz?
Kaç kilometre geldik?
Yoksa bu yola niye geleyim?
Kaç? <laughs>
Hayır, yani daha başı çıkarttık adamı.
Ben arkadaşlar aslında şey yapmamız lazım. Yolda çekmeniz lazımdı.
Evet.
O yol yol değil çünkü.
Ya ben kask kamerasını, aparatını...
Evet yani. Mehmet en son helikopterim olsaydı da bizi bıraksaydı oraya dedi.
Helikopter olsaydı bırakırdı ama helikopter değil, helikopter.
Mustafa UTV diyor.
Tamam ya, bunları da keseriz. Uğraşma. Kıyamam sana.
Selim Range Rover diyor.
UTV olsa gerçekten güzel çıkardı orayı.
Kolun yorulur.
Yok yok, önemli değil.
Allah, çöp şişler yandı.
50 60'lık mı? Kalın kapı.
60'lık kalın kablo.
Bıçak nerede?
Bıçak motorda.
Getir sen.
Sen şunu al. Şunu al, şunu al.
Yok sen kop. Bak şimdi.
Yanarsın.
Şimdi ekmeğin oradan. Ha.
Babuş. At çöp şişleri. Bak.
Muhsin tadına baksın be.
Dur dur.
Bir kapanmıyor.
Al bunu da istiyorsan.
Aa. Ekmeğin içine almazsan öyle olur.
Doğru diyor. Ekmeği işe almak lazım.
Dur dur tamam.
Bildiğin sucuk.
Yapma ya.
Bildiğin ama.
Ben de bir bakayım tadına. Bugün çok güldük, kusura bakmayın ama eğlenceli bir gün geçirdik.
Ana bak, bu daha güzel olmuş lan.
Issız adam ne yapıyorsun orada?
Oğlum yandım lan.
Yaptığım şeyleri siliyorum programdan da.
Bak.
Abi ateş sönmeden üzerine şey söyleyeyim.
O ateş sönmez ya.
Sönmez tamam.
Hiçbir şey olmaz.
Kömür de var içinde.
Dostum, hava kararmadan bunların hepsini pişirelim.
Tamam işte başladık.
O zaman ben bunu da gömeyim. Haftaya artık ne çekersin bilmiyorum.
O zaman haftaya görüşürüz diyorsun.
Haftaya görüşürüz. Ye ye ye. Kopar. Ulan alacaksın hayvanın.